Gel bir altın ve gümüş için de seviye isteyelim senden. İstersen gümüşle başlayalım. Neden altından daha çok gitti?
Tabii.
62'lerden nereye kadar gidecek? 100 dolar beklentisi haber sitelerinin manşetlerinden de düşmüyor. Var mı böyle bir beklenti? Sence gerçekçi mi? Gerçekçiyse eğer ne zaman gerçekleşir?
Evet. Tabii Süheyla şöyle, yani bence çok gerçekçi değil. Altında da görüyorum. Yani evet, altında ikiye ayrılan kurumlar var. Bazı kurumlar 5500 bekleyen de var, 4200 bekleyen de var. Biraz daha Amerikan kurumları daha yukarıdan gidiyor. İşte Alman kurumları gördüğüm kadarıyla Avrupa kurumları daha muhafazakar altın tarafında. Gümüşte de bunu görüyorum. Yani 60 dolar bekleyen de var, 100 dolar bekleyen de var. Onun için yani ben bir miktar daha hani bunların orta noktasındayım diyebilirim. Evet, olumlu gidişatın devam edeceğini altın gümüşte düşünüyorum. Fakat 5500 dolarlar bana göre şu an için ekstra bir beklemediğimiz bir siyah kuğu olmadığı sürece bir miktar yüksek geliyor. Yani ben kabaca 4600, hani maksimum olsa olsa bunun üst bandı 4800-4900'ler olur. O noktadayım ons altın tarafında. Ama 4600'lü seviyelerin çok rahat görülebileceğini düşünüyorum açıkçası. Yani maksimum kabaca bende üst sınır 5000 şimdilik. 5000 üzerinde bir tahminim yok benim. Gümüş için de bir analiz yaptığımda orada da yine yani 82-83 dolarlara kadar teknik olarak şu an hedef bana buraya gidebilir diyor Süheyla. Ama yani 100 dolar olabilmesi için ciddi anlamda Fed'in çok güçlü faiz indirdiği, işte büyümelerin de güçlü kaldığı bir ortamın olması gerekiyor. Şimdi önce şu soruyla başlayalım. Yani yakın vadede neden gümüş bu kadar güçlü gitti de altın hala yerinde sayıyor?
Evet.
İşte bir takım sebepleri var. Bir en önemli sebebi teknik sebep. Altın gümüş rasyosunda çok ciddi bir gevşeme var. Bakıyorum bugün hatta gevşeme devam ediyor. 67.8'lere kadar gelmiş. Bu da tabii neyi gündeme getiriyor? Gümüşte görece hareketin daha güçlü olmasını gündeme getiriyor. Temel nedenler var. İşte Fed'in faiz indireceğini anladık. Çünkü Powell piyasayı bozmuştu. Dedi ki Aralık'ta bizden faiz indirimi beklemeyin dedi. Hükümet açıldı. Sonra işte Williams'la birlikte piyasa 25 baz puanı fiyatlanınca bir de Hassett ismi geldi gündeme. O da 2026'da daha fazla faiz indirecek fiyatlaması altın gümüş rasyosu gümüş lehine olduğu için altında 4000'li seviyelerden 4200'lere kadar çıkarabildi. Oralarda dengelenen bir altın var ama 4250'nin üzerinde tutunamıyor altın ama gümüş öyle olmadı. Gümüşteki hareket teknik olarak çok daha güçlü oldu. Ama tek sebebi bu değil. Amerika çıktı dedi ki yakın vadede gümüş artık kritik bir mineraldir dedi. Bunun getirdiği bir etki var. Zaten gümüş talebi güçlü, gümüş arzı çok az sonunda. Zaten gümüşün arzı az normalde. Son dönemde hepten az. Bunun getirdiği bir etki var. İşte yenilenebilir enerjiden tut da elektrikli araçlara kadar birçok noktada özellikle son dönemde Süheyla elektrikli araçlara yönelik çok güçlü bir talep varmış gerçekten gümüşe. Buradan gelen bir talep patlaması da var. Onun getirdiği de bir etki var. Bir de şu var.
Tarife koyacak Trump gümüşe. O bir anda çıkınca böyle bir söylenti ortaya çıkıyor. Bu da piyasada yayılmaya başladı. Onun getirdiği etki var. Bir de manipülasyonlar var. ETF'lere bu arada çok güçlü giriş var. Tabii bu nedenlerle birlikte fiyat yukarı gittikçe girişler artıyor. Orada büyük oyuncular arasında short pozisyonlarla long pozisyonlar arasındaki o işte dengelenme çabası var. Onun getirdiği. Bu zaten bilinen bir şey. Büyük bankalar tarafında daha çok hani bu piyasada manipülasyonların ya da spekülasyonların yapıldığını biliyoruz zaten. Bu gümüş piyasasında bilinmeyen bir şey değil. Ama bu dönemde biraz daha arttığına yönelik inanışlar var. Tüm bunlarla birlikte gümüş daha çok yukarı gitti diyebilirim. Şimdi bakıyorum gümüşe. En son baktığımda yayına girmeden 62.3. Dedik ki yani 61.5 üzerinde tutunursa 62.5'lara doğru 63'lere doğru gidebilir. Fakat bu 62.5 çok önemli bir direnç. Eğer burayı da kırarsa, burada tutunma olursa Süheyla, yeni hedef 64-65 dolarlar olacaktır. Dolayısıyla da yalnız bu 65 dolar kabaca 66 dolara kadar da bu direnci çekebiliriz. Çok güçlü dirençler. Yani burayı geçmesi yakın vadede iyi bir katalizörü de gündeme getirmesi gerekiyor. Onun için yani dünkü fiyatlamaya baktığımda işte altına bakıyorum 4224. Evet 4200'lü seviyelerde ama 4250'nin üzerine 4260'ın üzerine henüz geçemedi. Çünkü genel olarak bildiğimiz şeylerle de karşılaştık. Bir taraftan artılar var, eksiler var. Gümüşe bakıyorum 62,5 doların üzerinde şu an tutunamıyor ama çok sert satışta yemediler ya da belirli bir geri çekilme de olmadı. Çünkü dediğim gibi kısmi güvercin taraflar var. Bundan sonraki sürede haftaya çok önemli, çok kıymetli istihdam verileri gelecek. Örneğin orada bir zayıflığı görürsek Fed 2 değil 3 de yapara da döner piyasa ya da daha güçlü veriler gelirse bir miktar daha dediğim gibi satış baskısı olsa da altında da gümüşte de artık belli desteklerin altına gitmeyi beklemem. Çok kötü bir haber gelmediği sürece en fazla yatayda gider. Ama özellikle daha böyle güvercinvari, daha böyle Fed'in daha fazla faiz indireceğine dair verilerle ben gümüş tarafında bu ivmeyle birlikte 66 dolarlara kadar giden bir süreci de yakın vadede görürsem de şaşırmam açıkçası Süheyla. Çünkü 66 doları geçersek yeni hedef çok hızlı bir şekilde 75-76 dolarlar olacak. Bu kez yeni bir trend açılmış olacak. Dolayısıyla o 65-66 dolar tarafı benim için önemli bir direnç konumunda. Şimdilik bekle gör modundalar.